Merhaba, ben Fadime, kanalıma hoş geldiniz. Geldik efendim bluzumuzun ikinci bölümüne. Bu bölümde koldan başlıyoruz. Kollarımız için yine lastik örgüsü yaparak bir ters bir düz örerek başlıyoruz. Hemen sayılarını saymıştım. Şurada size söyleyeyim. Şu ışığımı bir kapatayım efendim. Bakayım bir yerlerden ışık patlıyor mu? kırk altı ilmek ile başladım. yirmi altı santime denk geldi burada. Burada çocuğunuzun ya koluna ya da sevdiği bir bluzuna ölçüm yaparak bunu yapabilirsiniz. on bir santim, hemen şurada gösteriyorum. Kol manşetimizin yüksekliği on bir santim. Yine bir ters bir düz yapıyoruz ve daha sonra da yine dört buçuk numara şişimize geçiyoruz. Arttırma yapmadım yine ben. Çünkü o aradaki yarım
milimlik ölçü yeterli oluyor.
İstiyorsanız yapın. Hani burada kaç kırk altı ilmek demişim mesela. beş ilmekte bir tane arttırabilirsiniz. Ama bence gerek yok. Çünkü arada bir yarım milimlik bir, e, derece var. O burayı güzel yönlendiriyor. Bakın görüyorsunuz. Sanki arttırmışım gibi oluyor. Buradaki dört buçuk numaraya geçtikten sonra altı santim ördüm. Arttırma yaptım. Şuradan göstereyim. Sağlı sollu. altı santim sonra bir arttırma. Sonra tekrar altı santim sonra bir arttırma. Sonra tekrar bir altı santim sonra bir arttırma. Dirseğimize kadar bu altı santimleri devam ettirdim. Daha sonra dirsekten sonra dört santimde bir arttırma yapmaya başladım. Sağlı sollu. Hemen şurada da göstereyim. Koltuk altına kadar da dört santimde bir artışlar yaptım arkadaşlar. Şuraya da yazdım. Burada benim bir saniye hemen şurayı bir temizledim. Dirsekten yukarıya kadar da dört santimde bir sağlı sollu artışlar yaptım. Ve benim kolum elli santime ulaştığında, koltuk altından diğer koltuk altına kadar elli santime ulaştığında ve şuradaki kol uzunluğum lastik hariç elli santime ulaştığında ben kolumda artık kesmelere başladım. Aynen şurada demin şişimle göstermiş olduğum kesmeleri yapar gibi önde ve arka bedende de uyguladığım kesmeleri burada da yaptım. Yine burada da otuz santim boyunca bu kesmeleri dört sırada bir yaparak, yani kesmeyi yaptım, gittim geldim, tekrar gittim geldim ve tekrar kesmeyi yaptım. Böylece otuz santimden sonra dümdüz bir kesintimizi yapıyoruz. Burada ön yaka ve arka yaka gibi oyma yok. Dümdüz kesiyoruz kolumuzu. Kolumun uzunluğu benim, şuraya yazmıştım, hemen söylüyorum. Kolumun uzunluğu başlangıçtan bitiş noktasına kadar seksen beş santimdi. Burada çocuğunuzun yine ölçüleri önemli. Bu bluzu bir seksen beş boyunda bir çocuğa yaptığımı unutmayın. Çocuk diyorum ama <laughs> artık çocuk değil. Şimdi geri kalan hangi ölçümüz kalmış? Burayı da şöyle bir inceliyorum. Ee, burada size söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Ön ortasını, arka ortasını, kol ortalarını işaretlemeyi unutmayın. Bunlar size çok lazım olacak, hem de nerede lazım olacak? Yaka dizmeye başladığımızda lazım olacak. Çünkü önden sağlı sollu eşit miktarda ilmek dizeceğiz. Kolların buraya kaç dizdiysek kolun ortasından itibaren bu tarafına aynı ilmeği dizeceğiz. Arkada yine arka ortası sağlı sollu eşit ilmek dizeceğiz. Yine diğer kolda da aynı ilmeği dizeceğiz. Şimdi bu noktaya kadar ördükten sonra kollar ön arka bitti. Birleştirmelerimizi yapacağız. İster tığınızla ister iğnenizle birleştirmenizi yapıyorsunuz. Bu dört bir tarafı birleştirdikten sonra arkadaşlar, benim o zaman misinalı şişim yoktu. Misinalı şişi olanlar için bu bölüm daha da kolay. Misinalı şişim olmadığı için ve örnek aldığımız bluz da aynen buradaki gibi olduğu için iki parçadan oluşan bir kapüşon ördüm ben. Kapüşonumuzu görüyorsunuz. Şöyle bakayım sığdı mı buraya, birazcık daha şurayı yükseltirsem iyi olacak sanırım. Şöyle bakayım. Daha iyi oldu. Kapüşonumu ne yaptığımı gösteriyorum. Arka ortasındaki işaretimi görüyorsunuz. Yani siz yapmış olmalısınız. Ben yapmıştım. Şu an işaretim yok. Tam arka ortasından işaretim var. Kol ortalarında işaretim var. Ön ortasında işaretim var. Şurada ön bedenin kol ile birleştiği noktadan, örgümüzün yüzünden, bence misinalı şişle yapın bu, bu bölümü daha kolay olacak. Hemen anlatacağım nedenini. Tek bir parça halinde kapüşonu örebilirsiniz. Örgümüzün yüzünden tığımla ya da şişimle ilmek çıkarıyorum. Çıkarttım. Buradaki dikişten başladım. Çıkarttım, çıkarttım, çıkarttım. Arka ortasına kadar çıkarttım. Daha sonra buradaki bölümü ben böyle parça halinde ördüm.
Yukarıya kadar geldim. Şişimi başka bir şişe aktarıp bu bölümü de yine dört numara ile ördüm. Lastik olduğu için kollara ve etek ucuna uysun diye. Sonra geri döndüm. Şuradaki ilmekleri de içten çıkarttım arkadaşlar. Yani nereden çıkarmış oluyorum? Ön bedenin sağ kola birleşmiş olduğu noktadan içten ilmek çıkarttım. Burada zorlanıyorsanız tığınızla daha kolay yaparsınız. Yine bütün yaka boyunca, ön yaka boyunca yaptım. Kol boyunca yaptım ve arka ortasına kadar bir de bu taraftan bir ters bir düz ilmekler dizdim. Yukarıya kadar örmeden önce. Şöyle şuradaki bir düzlemimiz var. Hemen burayı da ölçeyim. Ben size bu bölümü de nasıl yapacağınızı anlatacağım. yirmi beş santim yüksekliğinde ördükten sonra şurada bir bölümü görüyorsunuz. Kese kese gitmişim. Daha sonra da tepede birleştirmişim. Buradaki birleştirmeyi de tığım ile içten yapmışım. Hemen buranın da çizimlerini anlatayım ve daha sonra misina ile kolayca daha güzel nasıl yaparsınızı anlatmak istiyorum. Şimdi hemen ben bu çizimimin olduğu sayfayı bulayım ve geliyorum. Şimdi çizimim şöyle bir çizim. Şu tepemdeki ışığı da hemen bir söndüreyim. Patlıyor buraya. Şu an sanırım daha güzel. Şimdi burada önden başlıyoruz. Şuradan başladım. Önce yüzünden bir güzel arkaya kadar geldim. Arka ortasına kadar yaptım. Daha sonra diğer e, taraf için, sol taraf için şu taraftan başlayıp buraya kadar gelip yine arka ortasına kadar geldim ve iki ayrı parça halinde kapüşonu ördüm. Kapüşonu dümdüz dikdörtgen şeklinde çıkarken şuradan şuraya yirmi beş santim, şuradan şuraya da yirmi iki santim kadar, böyle küçük olduğuna bakmayın. Şuradan şurası kırk yedi santim uzunluğunda. Şurası kırk yedi santim uzunluğunda bir kapüşon. Büyükçe bir kapüşon bu. Tepemizde şu bölümde kalan santimimizde otuz santim. Bunun çizim olarak da şimdi göstereceğim. İçten bir size bu bölümü göstermek istiyorum. Ama misinalı şişi olmayanlar bu bölümü seyredip misinalı şişi olanlar için daha kolayını anlatacağım bölümü seyredebilirsiniz. Şimdi buradan kesmemizi yaptık. Dümdüz ördük. Şurada kesmeler yapıyoruz. Birer birer burayı kese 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 kırk yedi santim yüksekliğine gelene kadar devam ediyorum ve tepe noktasında dümdüz otuz santim bıraktım.
Kapüşonumuzun tek bir tarafına seksen altı tane ilmek atmışım ve ters düz örmüşüm. Şimdi arkadaşlar şurada bir hesap yaparak size güzelce anlatmak istiyorum. Hemen şunu bir kapatalım gene. Toplam olarak kapüşonumda yüz yetmiş iki ilmek atmışım ben. Siz de üç aşağı beş yukarı buna yakın bir ilmek atabilirsiniz. Çocuğunuzun yaşına, beden, e, ölçüsüne göre. yüz yetmiş iki ilmeği ikiye bölüyorum. Çünkü iki şişle örenler için de anlatmaya devam ediyorum. Ve toplamda ikiye böldüğümde seksen altı ilmeğimiz var. seksen altı ilmeği tabii ki şu ön ortasından şu tarafa doğru da ördüğümüz için büyükçe bir kapüşon olması gerekiyor. Şimdi buradaki ilmek sayımız ön, kol, arka, kol ve tekrar ön olduğu için genişçe bir kapüşonumuz var ki boğazı da güzel duruyor bittiği zaman, o yüzden geniş. İstiyorsanız şuradan başlayıp tek taraflı yapabilirsiniz. Hiç benim yaptığım gibi burada bir, e, alengirli bir boğaz yapmanıza gerek yok sevmediyseniz. Ama sevdiyseniz güzel duruyor, onu söyleyebilirim. Şimdi burada arkadaşlar seksen altı ilmek attım. yirmi beş santim dümdüz ördükten sonra önde yüzümüzün olacağı bölümde hiçbir kesinti yapmazken arkada kapüşonun arka kısmının yuvarlanması için her sırada birer tane eksilte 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 burada yaklaşık yirmi iki santim boyunca, yani şuradaki bölüm yirmi iki santime ulaşana kadar şu bölüm eksiltme yapıyoruz. Ve kalan santimimiz de otuz santim olacak. O bölümü de daha sonradan şurayı dikiyoruz. İki şiş kullananlar için anlatıyorum. Şu bölümü de dikiyoruz. Şu bölümü de dikiyoruz. Veya içeriden tığlıyoruz. Şimdi geliyorum. Hiç bunlarla uğraşmayıp misinalı şişim var ben onunla nasıl yaparım diyene. Yine aynı şekilde şuradan başlıyoruz. Öndeki kolla birleşen noktadan başlıyoruz. Burayı da başka bir renk yapayım. Yeşil yapayım mesela. Şuradan başlıyoruz. Dizdik ilmeklerimizi. Dizdik dizdik. Arkayı da dizdik. Yine kolu dizdik. Geldik. Nereye kadar? Şuraya kadar dizdik. İçten de diziyoruz çünkü. Daha sonra bunu ördük, ördük, ördük. yirmi beş santim sonra yirmi beş santim bu şekilde uzun bir boru gibi ördük burayı biz. yirmi beş santim sonra arkada eksiltmeler yapıyoruz. Daha önce de göstermiştim ama şimdi hemen bir şişlerimi ayarlayayım. Şuradaki örgüde de göstermek istiyorum.
Şimdi diyelim ki biz misinalı şiş ile örüyoruz. Şu an öyle düşünün. Tam yirmi beşinci santime geldik ve artık kesme yaparak kapüşonumuzun arkasını yuvarlaklaştıracağız. Orada ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Ortadan üç tane ilmeği ayırıyoruz. Eğer tam eşit geldiyse, çift sayı geldiyse birinci sırada bu ikisini alarak teke düşürüyoruz. Arkayı dümdüz örüyoruz. Bir sonraki sırada burası tek sayıya düştüğü için üçünü birden örebiliriz. O zaman da şu ortadakini alıyorum ben yine. Arkadaki tek ilmeğimi bu tarafa aldım. Ortadaki ilmeğimi tekrar şişime aldım. Ve artık üçer üçer keseceğim için bu üç ilmeği ortada başa aldığımı, başta ortaya diğer şişime aldığımı ve arkadaki üçüncü ilmeği üçünü birden örüyorum. Ve bunu sona kadar ördükten sonra tersini yine düz örüyorum. Ve artık her sırada iki tane eksilmiş oluyor. Hani diğer e, iki şişle ördüğümüzde teker teker kestiğimiz bölümü ikisini bir alıp tek ilmek kestiğimiz kısmı burada üçünü alıp iki ilmek birden keserek tam ortadan dikişsiz kapüşonumuzu yapmış olacağız. Terste görüyorsunuz, hiçbir işlem yapmadan dümdüz örüyorum. Tekrar hatırlatayım bu bölümü kapüşon kısmını misina şiş ile örecekler için anlatıyorum. Çünkü iki şişte bu olmuyor. Şu an ben e, size iki şişte gösteriyorum ama bu böyle dolanan koskocaman bir yaka olduğu için ben bunu böyle yapmak durumunda kalmıştım. Ve hatta elimizdeki kapüşonlu hırkaya bakmıştık. O da böyle iki ayrı yapılmıştı. Ondan örnek almıştım. Şimdi tekrar gidiyorum ortaya kadar. Ortadaki ilmeğimi bir tane sağdan bir tane soldan ilmek kalana kadar örüyorum. Ve ortadaki ilmeğim görüyorsunuz şurada düz gözüküyor zaten. Hemen onu şişime geçirdim. Öndeki ilmeği çıkarttım. Arkadaki şişime geçirdim. Öndeki ilmeğimi de geçirdim. Hem bu ikisini hem de arkadaki ilmeği üçünü birden örüyorum. Şöyle güzel bir görüntü oluyor arkadaşlar. Bunu böyle ördükten sonra ne yapacağımıza gelelim. Yine gidiyoruz, geliyoruz, örüyoruz. Ne kadar yükseklikte bir kapüşon istiyorsanız o kadar. Ben toplamda kırk yedi santim kapüşon örmüşüm. Elinizde çocuğunuzun sevdiği, kullanırken ona küçük gelmeyen, aşırı büyük gelmeyen, kullanmaktan hoşlandığı diyeyim daha doğrusu. Çünkü o giyecek sonuçta. Ona ölçü ölçe gidiyorsunuz. Ortaya geldiniz.
Ortaya geldiniz. Burayı artık kapüşonun yüksekliği kadar ördünüz diyelim. Tam orta noktaya geldiğinizde şöyle bir eşit sayınızın olması gerekiyor. iki, dört, altı, iki, dört, altı, yedi, bir tane fazla. Ama bu önemli değil. Çünkü ben şu an size anlatmak için bu minik parçada gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar ben e, bu kapüşon bölümünü
Tığ ile birleştirdim.
şurada gördüğünüz gibi tığlayarak bitirmişim. Şimdiki aklım olsaydı bu tığladığım bölümü de kapüşonun e, düz bölümünde olsun isterdim ama böyle içten yapmışım bunu. Burası düz bölümü, şurası iç bölümü. Hangisini tercih edersiniz? Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bir tanesi fazlaydı. Fazla olanı tığıma alıyorum. Şöyle ikisi eşit olduktan sonra bir tane zincir çekeyim tığımdakine ve öndekini alıyorum. Bunları misina ile yapmak daha kolay oluyor tabii ki. Aldım bunu. Arkadakini de alıyorum. üç tane ilmeğim var. Örüyorum. Bunu daha önceki balaklava örgülerinde de anlatmıştım ama ben belki onu kaçıranlar olmuştur diye yine tekrarlamak istiyorum. Şöyle alıyorum. Görüyorsunuz. Burada tabii ben şeye takıldım. Kata takıldım. Şöyle çıkarayım. Yine üçünü birlikte alıyorum. Yine öndeki şişten bir ilmek, arkadaki şişten bir ilmek şeklinde alarak şu tepe noktasındaki dikişimizi de yapıyoruz. Yani anlatabildiğimi düşünüyorum. Şu kısım şapkayı yuvarlamış olduğumuz kısım diye düşünün. Burası uzunca bir bölüm olacağı için daha güzel gözükecek. Şurası da tam şapkamızın tepe noktasındaki bölüm. Misina ile örerseniz öyle yapın. Ben bugün örseydim bunu misina ile örerdim. Daha kolay olurdu. Hiç uğraşmazdım dikeceğim diye. Yani şuraya kadar dümdüz misinanızı örüyorsunuz. Şuradan sonrasını üçer üçer keserek yuvarlıyorsunuz. Daha sonra da tepesini az önce tığımla gösterdiğim gibi yapıyorsunuz. Ben de hemen şurada göstereyim. Bayağı da temiz çalışmışım. Yıllar önce bu kadar e, teknik bilgim yoktu. <laughs> Kendime şaşırdım bugün incelerken. Şimdi görüyorsunuz arkayı Tığlamışım ben. Sık iğne ile tığlayarak bitirmişim bu yirmi beş santimi. Daha sonra burayı da tığlamışım. Burayı da e, yine burası da sık iğne. Buradan sonrasında az önce size gösterdiğim gibi tığımla yapmışım. Böylece kapüşon bölümünü de halletmiş olduk.
Kapüşonumuz hem uzun hem de geniş, çünkü öndeki üst üste binmesinden dolayı öyle olması gerekiyor.
Kalan detaylarla üçüncü bölümde buluşmak üzere. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.